Selam arkadaşlar. Yeni bir günden hepinize merhaba. Bugün cumartesi, ben gece çalışacağım. Çıktık. Bir kolimiz vardı. Ona teslim alacağız.
Aynen.
Elektronik diş fırçası sipariş etmiştim. Hiç kullanmadık Ayşe'yle. Geçen gün de Black Friday'den dolayı Oral-B'nin bir tane modeli iki tanesi indirimdeymiş yani. İki tanesi 50 euroymuş. Onu sipariş etmiştik. Gelmiş. Kolimizi alacağız. Benzin alacağız. Bacanağıma hediye bakacağız.
Doğum günü hediyesi.
Doğum günü bugün. Biz biraz geç kaldık. Yani geç kalmadık aslında da baldızla anlaşmazlık oldu. O bir şey alacaktı. Biz dahil olacaktık. Ama o küçük bir şeyler, yani küçük bir şeyler derken kendine göre bir şeyler almış. O yüzden biz de başka hediye bakacağız şimdi. O yüzden çıkıyoruz.
Aynen.
Evet arkadaşlar, kolimizi aldık. Birazdan onu açarız vardığımızda.
Amazon'dan sipariş.
Amazon'dan sipariş etmiştik. Şimdi benzin almaya geldik. Benzin fiyatları burada da biraz arttı. Şu an kaç dedik dizeli?
Gazval Premium 1.58, Gazval 1.52.
Yani dizel 1.52 olmuş. Kurşunsuz 95 oktan benzin de 1.60'tı. Önceden 1.24'lerdeydi yani bir sene öncesine kadar. Bir anda arttı. Şimdi benzinimizi alacağız. Hediye bakmaya gideceğiz. Şurada da Carrefour Market var, alışveriş merkezi. Birkaç mağaza var. Farklı elektronik mağazası falan var. Onları gezeceğiz. Arkadaşlar Darty'ye geldik. Benzinimizi aldık. Yani depoyu fullledim. 70 euroya fullendi. Şimdi buradan da bacanağıma kulaklık bakacağız. Arkadaşlar televizyon için kulaklık bakmaya geldik. Yani bacanağıma. Yani geceliği rahatsız etmemek için çocukları, Ayten'i film izleyemiyorum diyor. Keyif alamıyorum. O yüzden kulaklık lazımmış ona bir tane. Biz de geldik. Çalışana sorduk. Bize dediler ki bakın Philips var, işte Sony var. Şu SJV ben hiç duymamıştım. Ama en çok bunu tavsiye ediyorum. En iyisi bu dedi. Bunu almaya karar verdik. 80 euroymuş. Televizyon için olanlar farklıymış. Normal müzik dinlemek için olanlar farklıymış. O yüzden biz de bu SJV'yi almaya karar verdik. Bakalım.
Evet.
İnşallah işini görür. Beğenmezse kendisi değiştirir tabii. Burada marşallar var Ayşe, bakacak mısın? Bunlardan çok istiyoruz.
Çok güzel.
370 euroymuş.
Bu da küçüğü.
Bu da 400 euroymuş. Ne farkı varmış?
Bilmem.
Sistem mor iyi.
İyi Google Voice. Et là, il n'y a pas de...
Ha, onda şey var. Sesimizi dinliyor demek ki. Çok şık ama. Bir de şunlar güzel Ayşe.
Plak çalarlar da güzel.
Ötekiler de güzel ama.
Hangi?
Şey kulaklıkla, kasklar.
Aynen. Ay olmazsa değiştirir. En iyisini bu dedi. Biz bunu alalım.
Evet.
Yunus gelip değiştirmek isterse değiştirir yani. Bir de bunlar da var ama gerçekten Marshall'lar daha güzel değil mi sanki Ayşe?
Aynen, bence maşallah daha güzel.
Daha şık duruyor. Bir de plak yok yani bizde. Bir tane plağım var bir. <laughs> Elvis Presley, başka plağım yok. Bunlar güzelmiş. Çok mu küçük sence? Gerçi bizim odaya yeterli gibi duruyor.
Yeterli gibi duruyor. Ama büyük bir eve geçtiğimiz zaman böyle bir şey.
Tabii. Yani almışken şu iyisini almak daha iyi.
Ama güzel yani.
Çok şık.
Küçük de güzel yani şey tabii. Böyle şeyler.
Büyük evde bir de şimdi burada çok müzik dinlemiyoruz. Televizyonun sesi yetiyor ama büyük evde böyle bir şey işimize yarayabilir. Değil mi?
Aynen güzelmiş.
İyi bakalım.
Aa, bakayım dur.
Şey gördük az önce. Çalışan Musa'nın kardeşi Hakan.
Hakan da. Hemen bizi tanımış geldi.
Aynen geldi, selam verdi. Başka ne var? Aa bak şurada da Marshall'lar var Ayşe.
C'est quoi?
Bunlar da küçük herhalde.
Les haut-parleurs?
Bluetooth'lu şeyler bunlar herhalde. Küçüklere bak ne güzelmiş. Ne kadarmış mesela? 219. Şunlar da güzel. Aa bak bir de bu var Philips'in. Güzelmiş.
Ça, tu mets dans la salle de bain, banyoda falan direkt.
<laughs> Aynen. Banyoda falan güzel olur. Bunlar da ne kadarmış? 69 euroymuş. Mesela şu küçük 59 euro indirim varmış. %30. Şu an fark ediyorum Türkiye'de çok moda oldu bu kahve makineleri. Burada mini barlar, küçük oyunlar satılan, sigara satılan yerlerde bu kahve makineleri kullanıyor. Tabii biraz daha büyükleri. Ama Türkiye'de de moda olmuş. İnsanlar evlerine de almaya başladı. 849 euroymuş DeLonghi'ninki. Tabii farklı daha küçük makineler de var. Hediyemizi aldık.
Senin
Hediye paketi yaptırıyoruz. Ah.
Çok videoyu çekmeyin.
Niye? Yasak mı?
Yok, şakasına yap.
<laughs> Bakalım hediye paketimize. Güzel oldu.
Bir tane amca oturmuş oraya, o yapıyor.
Aynen. Bir de bunu hediye ettiler bize. Deezer 4 aylık ücretsiz sınırsız müzik kartıymış.
Hı.
Kullanır mıyız bilmiyorum. Hoppala. Evet. Ve şimdi çarşıya geldik. Geçen doğum gününde Yunus'a Zippo çakmak almak istemiştik. Üstüne isim yazdıracaktık ama isim yazdırma yeri bulamadık diye almamıştık. Şimdi gene isim yazdıramayacağız ama güzel bir çakmak bulursak onu alacağız. Sigara satılan yerlerde satılıyor. Geçen sefer baktığımız yer kapalı mı Ayşe?
Burası mıydı aşkım?
Ha, burasıydı ama kapalı herhalde. Evet.
Ha, buraya geldiğimizi hatırlamıyorum ben.
Burası. Ha bak burada da varmış modeller. Birkaç model varmış. 50 euroymuş, 39 euroymuş, 54 euroymuş. Şansımıza kapalı ama. Başka yere bakarız. Aynı zamanda şehirden görüntüler de gösterebiliriz. Burasına pazar meydanı diyorlar. Yazın şu arabalar koyulmuyor. Buradan kaldırıyorlar otoparka. Bu kafeler, etraftaki kafeler buralara masa atıyor. Bazen festivaller falan oluyor. Bir şeyler oluyor buralarda. Şurası Mozaik Kebap. Bizim sayılır. Yabancının değil. <laughs>
Aynen.
Şevket'e selam olsun. Rouen şehrimizde böyle yani, görmüş olun. Burada doncumuz var. Don, atlet, kilot, çorap.
Peki hep şaşırıyor. Acaba burası çalışıyor mu?
Bak, Türk'ün zannettim ben ilk gördüğümde burayı ama değilmiş yani. Bildiğiniz bakın. Ve yine bir protesto var. Polis yolu kapatmış. İnsanları oraya yönlendiriyor. Hiç bitmiyor Fransa'da protestolar. Hadi gel şu öbür yere de bakalım. Varsa oradan onu alalım, sonra devam edelim. Ay, yakınlaştırmışım çok. Burası şehrin göbeği.
Evet.
Çek burayı da çek.
Hediyelerimizi tamamladık.
Bizim düğün yerimiz orası.
Ha, burada nikahımız kıyılmıştı.
Zipposunu da buldum bacanağımın. Şöyle bir model.
La classe.
İnşallah o da beğenir. Ben beğendim.
Bence beğenir.
Hadi bakalım. Şimdi anahtarcıya Zippo'nun üstüne harf yazdırmak istedik. Ama adam baktı, hani dedi çok ince duruyor dedi kalıbı. Belki sıkıntı olabilir. Biz de güvenip veremedik. Neyse. Yani Y ve Ş harfi yazdıracaktım. Yunus Şahin diye. Ama kısmet olmadı. Harfsiz olsun, yapacak bir şey yok.
Aynen.
Böyle kullanır. Orijinalliği bozulmamış olur. Şimdi eve mi gidiyoruz?
Şimdi de gideriz herhalde.
Evet, eve gidelim, dinlenelim.
Gitmeyelim mi?
Ben akşam 9'da işe gideceğim.
Dinlenelim.
Sabah 5'te çıkacağım.
Sıcak bir şeyler içelim, ısınalım. Sonra ben yemek yaparım.
Aynen.
Ondan sonra sen işe.
Diş macunum, diş fırçalarımızı açalım.
Aa, evet.
Bakalım, test edelim.
Evet, aynen.
Nasıl oluyormuş elektronik fırça. Evet, şimdi Ayşe bir çay yapacak. Çay yaparken kutuyu açalım.
Evet.
Ben nereye yapacağım?
Bardaktan
Ben normal içeceğim ya. Sen?
Ben yeşil çay içeceğim. Ama böyle bunun içine koymuş muydum?
Ha, sen de yeşil çay.
Kalanları böyle karışık. Aa, yeşil çayım kalmamış.
Ne var onda?
Kalan Lipton'u da koymuştum. İkisi karışıktı.
He, normal çay yani.
Ouais. Ben c'est pas grave, je vais boire. Donc sana bundan. Ben de şey için. Şey yok muydu kırmızı içeceğimiz?
O da bitti herhalde. Kırmızı çay da bitti.
Ben de var diye almadım. Neyse ben de şunu alacağım. Nuit tranquille.
Gece sakin.
Gece rahat edelim.
Gece sakinliği. Ben gittikten sonra uyursun.
<laughs>
Söyle Ayten'e getirsin Yunus'u bence. Ben işe gideceğim çünkü nerede göreceğiz?
Ama daha çıkmamışlar evden ama. Değil mi?
Tamam sen söyle çıktıktan sonra gelsinler. Bir çay içsin.
İlk önce buraya mı uğrasınlar?
Ya da sonra gelsinler ben işe gidene kadar. Neyse bir de aldıklarımızı gösterelim. Bunu kulaklık zaten orada gösterdik, gördünüz. Bu da Zippo'su. İsim yazdıramadık. Olsun, ne yapalım. 1941 modelinden esinlenip yapılmış. Bu da 40 euroydu. Açsana bu diş şeylerimizi, fırçalarımızı.
Şey mi?
Çok heyecanlıyım ha.
Bunları şunu.
Acaba nasıl elektronik? Böyle sanki onu kullanınca dişlerimiz bembeyaz olacak sanki.
Bir şey yani elektrik şeyi yani elektronik diş fırçası. Bu nereden açılıyor ya? Ay bunlar da kirli böyle koltukların üstüne falan gibi.
Daha yeni yıkadın koltukları.
Evet. Koltukların. Ta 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 ta.
Getir bakalım, getir.
İki farklı renk.
Oral-B. Aynen.
Bilin hangisi benimki.
Tabii ki siyah olan senin, pembeyi ben kullanacağım. <laughs> Oral-B Pro 3 ne tam modeli? Oral-B Pro 3 3900N.
Edis.
Yani aldığımız model. Dediğim gibi iki tanesi içinde, bir tanesi hediyeymiş.
Almanya'dan geliyor baksana.
50 euroya aldık.
Her şey Almanya'dan alma.
Ne çıkacak içinden?
Her şey ucuz Almanya'da.
Aynen. Paket İtalya'dan geldi ama.
Ah bon?
Hı?
Ouais, mais c'est allemand par contre, regarde.
Ha, ürün Almanya'nındır da paket.
Alors. Wow. Wow. Wow.
Ne kadar tozlu.
Aa, dur önce benimkini açalım o zaman.
Aç bakalım. Ne var ki içinde?
Aa, pembiş.
Hı, güzelmiş.
Pembeyi de çok sevmem ama olsun.
Ama ayırt ederiz.
Evet.
Benimkini kullanmazsın.
Sen niye kullanıyorsun?
Yok yani rengi aynı olsa karıştırırsın belki.
Kaç tane uç koymuşlar?
Sen. Dur seninkini de çıkarayım.
1, 2.
Şurada şarj sanırım.
İki tane uç çıktı içinden. İki tane fırçası çıktı.
Yerin de var, süper yani, değil mi aşkım?
Çalıştı.
Aa, sese bak, sanki motor gidiyor.
Araba gibi ha.
Baksana. Dur.
Sanki ne aldı?
Ne?
Bunlar yani içinden çıkanlar. İki tane kafası var, fırçası, makinaları, bir de şarjı.
Evet, şarj. Evet.
Bir tane şarjı var.
Dur, köşesine bir bak.
Ama şarjı uzun gidiyordu galiba.
Evet, yazılıydı.
Şarjı 3 tane modu varmış ayrıca fırçalamak için. Şarjı yanlış hatırlamıyorsam 7 gün falan gidiyordu sanki okuduğumuzda. Doğru olabilir mi?
Evet, öyle bir şey okumuştum.
Aa, Braun'un ürünüymüş Ayşe bu.
Oral-B, Braun,
Bak Braun yazıyor. Oral-B ile Braun belki anlaşmalıdır. Ha, makineler Braun, fırçalar Oral-B olabilir. Evet.
Dur takalım şunu. Deneyeyim mi takalım?
Tak bakalım.
Şimdi.
Şimdi şöyle oluyor.
Bu böyle mi oluyor acaba?
Evet, büyük ihtimalle.
Evet, böyle.
Tamam herhalde.
Yok ya. <laughs> Bir anda koy.
Korktun mu? <laughs> Aldığımızda fırça bu arkadaşlar. Hayırlı olsun vatanı millete.
Evet, hayırlı olsun aşkım.
İnşallah güzel fırçalıyordur.
Sabırsızlıkla bekliyordu Zeki.
Bunlar da kolay bulunuyordur herhalde. Her yerde vardır herhalde.
Ben aşkım. Bak. Ben seninkini de takalım.
Ama sesini beğenmedim ya. Çok böyle ses... Yani böyle azıcık daha böyle inceden tız diye ses gelseydi böyle çok vurr yapıyor araba gibi.
Bir de bizim bunlarda bir şeyin ayarı da var aşkım.
Yani modu var işte.
Okumuştuk ya onları.
3 ayarlı fırçalıyormuş. Bak burada yazıyor. 3 modu varmış.
Ouais. Et du coup, on fait comment en fait?
Vardır üstünde düğmeler. Dur bakayım ben de biraz. Arkadaşlar en sevmediğim şey oldu. Yani dışarıdan çıkıp ekmek almayı unuttum ve şimdi ekmek almaya gidiyorum. Sinir oluyorum böyle durumlara ama yapacak bir şey yok. İş başa düştü. Şimdi ekmek alayım. Şurada fırınlar kapandıysa onu da alamam. Ve büyük markete gitmem gerekecek. Bir tane yakınımızda bir fırın var. Oraya bakayım, açıksa artık oradan halledeyim. İyi açık yakaladık. Buradan hemen ekmeğimizi alıp eve dönelim.
Voilà, oui, mettez, voilà, celui-là. Tu veux pas bisous?
Ve geldi bacanağım, baldızım, yeğenlerimiz.
Soğuk havada gezmeler.
Diş fırçasını da kaldır babası.
Onları şarj oluyor.
Fırçası var. Aa, merci.
Şarj oluyor.
Ça, c'est gentil.
Nice senelerin olsun.
Teşekkür ederim.
Böyle çam sakızı, çoban armağanı bir şeyler aldık yani.
Sağ olun. Teşekkürler. Ata, ata.
Le cadeau que maman a acheté.
Tu mets Vay. Gel, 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 gel. Gel, gel.
Wow, Can. Il voit même pas teyze lui.
Gel.
Ha teyze.
Bisous.
Tabii benzini yoktur içinde.
Gaz Ça, c'est un truc.
Gel bisous. Bisous bébé.
Allez, ouvre. <laughs> Ah ouais, ça c'est bien, trop bien.
<laughs>
Dediler Yunus film izleyemiyor dediler gece.
Az önce söyledim, demek mesaj hemen çatmış. Vaa, ça baba ça.
Valla bu yani ben hiç duymamıştım bu markayı.
Evet.
Bu özellikle televizyon parçaları üreten bir firmaymış.
G.
Adam dedi ki en iyisi bu dedi. Ama hani sen beğenmiyorsan değiştirebilirsin tabii.
Yok, gayet güzel.
Yani en iyisi bu dedi. Sony falan da vardı, Philips vardı ama bunu tavsiye etti yani özellikle.
Teşekkür ederim. Yok, gerek yok ya. Vay, tamam.
Artık Yunus rahatsın.
Artık akşamları böyle gürültüsüz bebelerin sesinden.
Hadi güle güle kullan. <laughs>
Ils nous ont coincés
<laughs> Anniversaire.
Joyeux anniversaire, Joyeux anniversaire, Baba.
Anniversaire baba.
Va là-bas.
Gel.
Joyeux anniversaire, Baba.
Anniversaire baba. Attends, anniversaire baba.
Joyeux anniversaire.
Joyeux anniversaire.
Baba. Baba,
Hadi üfle.
Allez, vas-y.
ouais.
Ouais, bravo, bien.
Vay.
Allez, attends maintenant, attends, attends. Allez.
Hadi şimdi ata.
Anniversaire, attends, ouais, vas-y. Ouais, bravo. Bravo. Si, c'est toi qui as soufflé, abruti. Tiens, allez, souffle.
Non.
Pastalar da geldi. Pastalarını da yiyelim.
1, 2, 3. Bravo, ouais.
Evet arkadaşlar, Ayşe'nin yemeği hazır. Beşamel soslu üstüne kaşar da koydu sonra. Şimdi biz yemeğimizi yiyelim. Misafirlerimiz de gittiler.
Aynen. Şimdi yemeğimizi bitireceğiz.
Yunus beğendi hediyelerini.
Evet, çok beğendi.
Aynen. Güle güle kullansın.
İstediği bir şeydi zaten.
Aynen. Biz şimdi yemeği yiyoruz. Sonra ben işe gideceğim.
Öyle yapmamam gerekiyor. Ağzımda çalıştırmam gerekiyor çünkü her
Macun <laughs> ağzına koymadan mı çalıştırdın? Biz şimdi fırçalarımızı deniyoruz.
Ne cahilim.
Şarj oldular. Ayşe direkt böyle bastı macun varken ucunda, tabii ki <laughs> macunlar sağa sola fışladı. <laughs> Kör cahil. Önce ağzına koyacak.
<laughs> Çok
<laughs>
Sarsılıyor ha.
Kapattım zannediyordum. Ağzımdan çıkardım fırçayı. <laughs> Her yer fırın macun oldu. Ama güzelmiş. Masaj gibi değil mi? Böyle ağzım rahatladı sanki. Hoşuma gitti. Neyse tamamlayalım. Daha fazla iğrençliğimizi görmeyin. <laughs>
Evet arkadaşlar. Zeki hazırlanıyor, işe gidecek.
İş vakti. Nasıl ama kıyafetlerim bile sarılı lacivert.
Evet, Zeki'nin renkleri. Michelin'de çalışıyor. Bilmeyeniz varsa <laughs> arkada yazılı.
Reklam.
<laughs>
Reklam.
Evet, Zeki işte akşam 9'da başlıyor. Saat şu an 8.30 değil ama gidecek. Sabah 5'e kadar değil mi aşkım?
Evet. Yarın da aynı şekilde.
Ben de tek takılacağım bu gece. Azıcık televizyon seyreder yatarım.
Videomuz da böylece sona eriyor.
Evet.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
Bu arada diş fırçası gerçekten güzel. Yani elektronik kullanmayanlar varsa çok beğendim. Böyle sanki diş etlerim aynı zamanda masaj yapmış gibi oldu. Böyle
Kör cahiller. <laughs>
aynen. Yani ağzım gerçekten rahatladı sanki. Yani normal fırçada biraz üşeniyoruz. Çok fırçalamıyoruz herhalde. Bu böyle biraz daha detaylı giriyor sanki her yere. Ben bayağı beğendim. Neyse arkadaşlar.
Bakın Zeki hazırlandı.
Görüşmek üzere.
Outfit.
Benim iş modam.
<laughs> Aşkım.
Hepinizi öpüyoruz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz. Sana da kolay gelsin.
Merci. Görüşürüz.